Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Toycon Tycoon varmış. Savaş Toycon Tycoon. Söyleyemiyorum. Savaş Tycoon diye bir şey varmış. Ona girdim bugün. Yanımda kimse yok. Siz varsınız. Şimdi ya yazıyor. Ne demek olduğunu ben de bilmediğim için okuyamıyorum. Yağ çıkarıcı. Bakalım. Büyük yağ çıkarıcı. Ha, buraya götürüyor bizi. Yollar. Ne yoluymuş? Araba yolu mu? Bu ne? Ben öylesine... Bu ne şimdi? Ben anlamadım arkadaşlar. Bu oyunu oynayanlar bir yorumlara yazabilir mi? Please, lütfen, bu ne? Aha. Sizi sıkayım mı? Bam bam bam. Bakayım bununla. Lan gözden sıkılıyormuş. Gözden sıktığımızı bilmiyordum. Daha çıkamıyorum ha. Oldu, tamam. Gerçekten gözden <clears throat> şöyle bakalım ne yapmamızı istiyor şöyle. Paramız yetmediği için hemen gidiyoruz. Şurayı açıyormuşuz. Şuradan para alıyormuşuz. Arkadaşlar götüren ya ben okları takip ediyorum. Ne olduğunu anlamadım. Dışarıda daha fazla petrol çıkarıcısı mevcut. Petrol mu çıkarıyoruz biz? Petrolle ne yapacağız abi? Kardeş ben petrolle ne yapayım? Şu an hiçbir şey görmüyorum. Bu kim? Kardeşim aleykümselam. Siz kimsiniz kardeşim? Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş bu ne rahatlık ya. Bayağı rahat bu kardeşimiz. Bu ne? Sağda bir tane uyarı çıkıp duruyor 2 saattir. Ne? Nereye? Ha, dışarıya gidecekmişiz. Şöyle öyle. Bir sürü bir sürü biraz para toplayalım. Ya bir araba yok mu bu oyunda? Bu ne? Ben araba istiyorum. Şimdi tekrar gidip para alıyoruz. Arkadaşlar bu Tycoon'un devamını gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterli. Abone olmanıza gerek yok. Ya diğer YouTuber'lar gibi abonelik istemiyorum arkadaşlar. Yani aboneliğe gerek yok. Sadece like yeter. Yani benim o kadar Zaten abone olmanıza gerek yok. Sadece bizi izleseniz yeter. Bizi sevseniz yeter. Onun için sadece like atmayı unutmayın. Yani evet. Bu Tycoon bunun devamının gelmesini istiyorsanız birinci kural like atmak. İkinci kural isterseniz abone olup veya olmamak. İsterseniz olup olabilirsiniz, istemezseniz olmazsınız. Çok like alırsa arkadaşlar, bu 5 like'ı geçerse devamını çekiyorum. Bir 5-10 dakika olsun. Bu ne? Ben nereye gidiyorum? Benim kafa gitti. Ben bu oyunu anlamadım arkadaşlar. Oyunu bilenler yazabilir mi? Ben bilmiyorum çünkü. Bana birisi öğretsin şu oyunu. Help. Ben bir tane arkadaşıma join oldum. Bakayım. Var mı? Evet var şu an oyunda. Ah. Aa, shift'e basıp koşabiliyormuşuz. Yeni öğrendim bakın. Bu da yeni ilk defa oynadığımın kanıtı. 0 madalyamız var. Niye? Ben çok çalışkan biriyimdir. Şöyle şöyle. Oh, gözüm aydınlandı be. Bu neymiş? Çok iyi geldi. Kapımızı da kilitlediğimize göre. Allah. Lan sıkıştım. Ha. Şimdi devamını nasıl yapacağımızı bilmiyorum ben. Ne kadar paraya ihtiyacım var? Niye bu kadar sürekli? En solda da şöyle arkadaşlar gösterebilirim. Tycoon tamamlama var. Ben şu an %18 yapabilmişim Tycoon tamamlamayı. Birazcık fazla. Allah, kalkan kalkmış. Kalkan kaldırma yapmışım yanlışlıkla. Kalkan var falan vardı orada. Ne oldu şimdi? Kalkan var. Kalkan işareti vardı, şimdi yok. Nereye gitti? Arkadaşlar ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Bu ne biçim oyun? Savaş Toycan. Savaş Tycoon. Ya ben Tycoon demeyi de bilmiyorum. Nasıl deniliyor Tycoon? Tyson. Aman Toycan. Tycoon. Neyse Tycoon. Tycoon mu deniyor? Toycan mu deniliyor? Ya unuttum. Kafa gitti benim.
Bakalım chat'e. Hiçbir şey yazmamışlar. Normalde hep chat'e insanlar bir şey yazıyor. Hiç chat durmuyordu. Baz kalkanı seni diğer oyunculardan koruyacak. Devre dışı. Yok, devre dışı bırakmayayım. Yok. Hayır. Devre dışı kalma sakın. İmdat. Hayır. Arkadaşlar, yanlışlıkla devre dışı bıraktık. Allah da... Ya oyunu bilmiyorum arkadaşlar işte. Bir yardım edin, anlamıyorum. And I don't press fun. İngilizcem iyidir ama o kadar da iyi değildir. Bakalım. Bu ne? Silaha bak, silah. Şöyle bütün silahları alıyorum. Bu ne, pompalı mı? Küçük silah. Pompalı yok mu? Bak. Size böyle sıkarım vallahi. Böyle sıkarım bak. Böyle. Ha, silahların tipi aynı ama bayağı benzerler. Bu ne? Bunlar çok hızlı sıkıyor yalnız. Oo. Tamam. Bırakamıyorum. Heh. Bıraktım. Dışarı çıkmamız gerekiyormuş. Sabah olmuş be. Oh, dünya varmış. Sabah olmuş. Ne güzel. Ben şimdi burada ne yapıyorum? Ben birazcık para kasılıp gelsem mi acaba? Arkadaşlar, ben biraz para kasılıp geleceğim. Şöyle yol. Şöyle. Şunu yapalım. Yapılmıyormuş şimdi. Ben biraz para kasıp geliyorum arkadaşlar. Biraz para kasmam gerek. Geç. Fakir kaldım. 60 bin yapıp geldim arkadaşlar. Şu an 60 bin liram var. Bayağı birazcık kasıldım yani. O kadar da fazla kasılmadım. Bir sonraki video için bayağı bir kasılacağım yani. En azından 150 bin falan yaparım. Tüm yağın alındığı satın alındığı daha fazla yeniden doğabilirsin. Yeniden nasıl doğuluyor? Yeniden doğmak istiyorum. Ödüller. Günlük. Günlük. Günlük neymiş? Hı hı. Anladık da hala gözüküyor 3 tane. Vallahi ben bir şey anlamadım kardeşim. Şöyle gruplar.
Gruplara gir. Gruba girme yok mu ya? Aha, 1 milyon para istiyor. Yaparız, onu da yaparız kardeş. Bu ne? Ha, ikinci gün veriyormuş bunu. Bunlar gün. Araç. Anne. Oo, arabam var. Arabam Dacia. Seviyorum değil. <laughs> Şu an alanımdan çıkmış bulunuyorum. Ya da alanıma geri girmem gerekiyor mu bilmiyorum ki. Arkadaşlar ben bu bölümde hiç alanımdan çıkmamaya karar verdim şu an. Alanımdan çıkmak istemiyorum. Çok kötü. Ben bu arabayı sürüp ne yapacağım? Bu ne abi? Dursana. Araba durmuyor. Sokak lambaları. Arkadan annem öksürüyor. Ne oluyor? Bu ne? Ne yaptım ben? İmdat, sıkıştım. Heh, çıktım. Arkadaşlar 150 bin yaparım diyecekken bir anda paramın 150 bin olması. Şu an 151 bin oldu yani. 2 saattir para topluyorum ama. Tamam. Şu an çalışıyor mu bu? Ha? Ha, bunu biz yaptırıyormuşuz. 10 lira. 30 lira. 6 lira. Hı. Bayağı bir para gerekiyor. Bunun için biraz şöyle 220 bin olduk yani. Parayı şu an görseniz şaşarsınız ama görmüyorsunuz. 230 bin oldu ya paramız. Neyse. Şimdi ben burada ne yapacağım bilmiyorum ki arkadaşlar. Arkadaşlar <coughs> bu videoyu en az bir 20 dakika izlersiniz yani.
Kolay. Başla. Şöyle şöyle vuruyoruz. Şöyle. Evet, burada çalışma yapıyormuşuz. Öğrendik. Evet, güzel güzel. Tamam. Bunu buran için işçi falan tutamıyor muyuz? Ya silah standı. Keskin nişancı. Ben burayı teker teker açıyorum. Param kalmadı. O kadar fazla para harcadım ki. Arkadaşlar sanki ben burayı birisini izlerken görmüştüm. Birisini izliyordum mu? Öyle miydi? Ya yine de hatırlıyor gibiyim. Bakayım burada ne yapılıyor? Para. Açmak istiyorum. Başına para. Araç parçası başına para. Araç parçası. Tamam, getiriyorum. Kırmak istiyorum. Bu araba kırılıyor mu? Kırayım da araç parçası götüreyim şunları. Kıralım işte. Bam. Araç getirsem olur mu parça yerine? Vah. Araç getirdim, oldu mu? Olmadı. Çıkamıyorum ya. Bu ne biçim oldu? Arkadaşlar diğer bölümde dışarıda çıkacağım. Dışarı çıkacağım. Diğer bölümde yani bütün işleri öğrenmeye başlayacağım. Asker üniforma. Kalkan. Aha. İsyan kalkanı. Bu nasıl üniforma? İğrenç oldum. Bu ne tip ya? Tipime ne oldu benim? Ben reset atacağım. Reset atmak istiyorum. Çok çirkinim. Aa, bir şeyler oldu bana. Ay gerçekten çok çirkin oluyorum. Ama bütün silahlarım da gitti. Heh. Tekrar alalım. Şöyle. Seni de alalım.
Üst kata devam edelim. Üst kata hiçbir şey yapmadım. Işıkları alalım. Silah standına ihtiyacımız yok. Yani içeri girip çıkma. Kapalı olsun kapımız. Yalnızca zor bot. Ha. Ya ben gerçekten asker falan tutmak istiyorum. Bu ne? Ha. Evet, ödül mızrak. Kardeş ben bir para toplayıp geliyorum. En aşağı nasıl iniliyor? Kardeşim, heh, buldum. Evet. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Annem gelin sesi geliyor. <laughs> Ay ben niye bütün paramı buraya harcadım? Cephanelik. Bu ne? Ben anlamadım, bu ne? Anca üst katları yükseltiyoruz. Oha, uçan bir şey uçuyor. O ne? Uçan bir şey var. Hey, beni de bekle. Beni de alın. Ah. Canım. Canım gitti. Oha, bu oyun bu kadar gerçekçiyse. Çok güzel yalnız. Yalnız benim şu araba çıkartmam gerek. Ben araç çıkartmak istiyorum. Level 5 işte açılıyormuş. Ben level kaçım? Kendimi bulmam için. Ha, buldum. Bakayım. Otelmiş. Ha, Robert K. Para. Ölüm. Ha. Şöyle spamlayalım arabayı. Arkadaşlar bu bölümde dışarı çıkmayacağım dedim ama çıkmak istiyorum şu an. Çıksam mı? Zırhlı kapı. Ulan duvar yok. Ne işimize yarayacak kalp? Kapı. Kapı ne işimize yarayacak duvar yokken? Hemen duvara alıp geliyorum. Şöyle. Duvara almak için para biriktirdim ve duvara doğru gidiyorum. Duvar where are you? Duvar where are you? Duvar. Ben ne diyorum ya? Temel duvar şeyleri. Temel duvarlar. Küçük kapı. Keskin nişan.
<laughs> Ben ne yapıyorum? Yapım oyununu tanklar için zırhlı kapı satın alabilmek için yeniden doğuş. Of. Ya nasıl yeniden doğuş yapacağız? Kılavuzu açalım. Nereye gidebilirim göstersin bana. Şöyle çalı. Şu. Evet, burayı ne güzel yaptık. Ben bu videoyu 20 dakika falan yapmak istemiştim arkadaşlar. 20 dakikanın sonucunda, yani şu an 20 dakika oldu sayılır. Onun için videoyu kapatacağım. Şöyle kılavuzu kapatalım hemen. Bir asker olarak size silahlarımı gösterip şöyle kalkanımız var. Şöyle şöyle. Bundan başka silahımız yok. Size görüşürüz diyorum ama diyemiyorum. <laughs> Bye bye. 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 Bye bye. Diyemiyorum. Oha, 103 bin oldu bir anda param. Neyse. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öptüm öptüm bay bay. Öptüm öptüm bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Devamının gelmesi için 5 like'ı geçsin ya da 10 like'ı geçsin yeterli benim için devamının gelmesini istiyorsanız. O zaman neyse, görüşürüz hadi bay bay. Öptüm.